Ben bu yıllıklarda gençlere çok özgün, çok ayrı bir yer ayrıldığını da gördüm. Bunu ayırt ettim. Çok seviniyor insan ve gençlerin çoğaldığını, şiirde çoğaldığını da görüyorum. Bu konuda neler söylemek istersiniz?
Valla gençler benim ilk yıllıktan beri e, kitaplarda en fazla yer verdiğim şeyler e, şairler oluyor. Yaş e, sınırının mümkün olduğu kadar aşağı düşmesine e, çalışıyorum. Fakat e, şiirimiz çok bereketli tabii. Hala yetmiş yaşında, seksen yaşında hala şiir yazan o kadar e, çok şairimiz var ki bunların yaş ortalamaları e, işin içine girince şiir yıllığının yaş ortalamasını yükseltiyor. Şimdi altmış, doksan üçten doksan sekize yaş ortalaması hiçbir zaman kırkın altına düşmedi. Ben bunun otuzun altına düşmesini isterdim. İlk yıllıkta e, bilemiyorum en son yaş ort şeyi neydi? Bakayım burada. yetmişmiş Kaan İnce, o da e, şeyle intihar eden şairimiz Kaan İnce ile.
Evet. Onu da evet genç yaşta yitirdik.
Evet, ama o bir e, tek kişiymiş. Ondan önceki elli sekize kadar geliyor.
Evet.
Bugünse yetmiş sekiz doğumlu, yani yirmi yaşında bir e, genç şair koydum ki gelecek yıllarda e, mutlaka sözü edilecek bunun şiirde. Zeynep Köylüoğlu diye henüz lise öğrencisi, lise son sınıfta öğrenci bir şair.
Evet.
Bunun yanında daha Mehmet Can Doğan gibi, bilmem Mehmet Şirin gibi çok genç şairler var.
Çok güzel, çok sevindirici.
Bunlardan umutluyum ben.
Evet.
Bunlardan gelecek şiir bunların üzerinde gidecek.
Ee, sanırım şiir yıllıklarına gençlerin de ilgisi yoğun. Ee, benim bildiğim kadarıyla e, çok yoğun talep görüyor şiir yıllıkları.
Hem yıllıklar hem şiir kitapları.
Evet.
Yani bugün çok söylenen bir şey var. Ee, deniyor ki bin üzerinde satmıyor kitaplar. Fransa'ya gidip baksınlar bin kadar bin de satmıyor. Yani Fransa'da, İngiltere'de şiirler bin de satmıyor. Türkiye'de e, bu kadar fazla yayın evinin olduğu bir e, ülkede şiir kitabının bin satması ki yılda en azından yüz tane nitelikli şiir kitabı çıkıyor. Bu büyük bir rakam.
Şiir yıllıklarının da baskı sayısı sanırım çok olsa gerek.
Evet, başlangıçta ben korkmuştum doğrusu.
Fiyatı artırdığı için şiir yıllığı biliyorsunuz Adam Sanat dergisiyle birlikte veriliyor Mart ayında.
Mart, Mart aylarında, her yıl Mart ayında veriliyor Adam Sanat Dergisi ile birlikte.
Mart ayında evet, şey gibi, gazete gibi bir Mart günü şiir yıllığı ve dergisi şeyde, piyasada Adam Sanat dergisi.
Evet.
Ee, diğer aylarda e, ne kadar satıyor bilmiyorum ama şiir yıllığının dört bin sattığını, dört bin basıldığını biliyorum. Ne kadar sattığını bilmiyorum.
Çok, çok büyük bir <laughs> evet rakam.
dört bin çok büyük bir rakam tabii.